Şok 23 Temmuz son gün haftanın fırsatları. Mis Pastörize Günlük Süt 1 litre 29 lira 90 kuruş. Sultan Dana Kasap Sucuk 400 gram 199 lira. Mis Tam Yağlı Beyaz Peynir 500 gram 89 lira. Mis Tam Yağlı Kaşar Peyniri 225 gram 53 lira 50 kuruş. Mis Tam Yağlı Tost Peyniri 285 lira. Mis Yoğurt Tam Yağlı Homojenize 500 gram 19 lira 25 kuruş. Mis Ayran Tam Yağlı 1,5 litre 31 lira 90 kuruş. Leo Çizik Yeşil Zeytin 291 320 400 gram 59 lira 50 kuruş. Yemeni Türk kahvesi 100 gram 24 lira 90 kuruş. Deren Filiz çay 500 gram 47 lira 50 kuruş. Boltane çilek reçeli 2 kilogram 119 lira. Boltane vişne reçeli 2 kilogram 119 lira. Ülker Hobby krem çikolata 350 gram 44 lira 90 kuruş. Aygida Maraş usulü sade 500 ml 89 lira 90 kuruş. Aygida Maraş usulü sade çikolata 500 ml 89 lira 90 kuruş. Indomie tavuk çeşnili noodle bardak 60 gram 18 lira. Indomie bardak noodle köri aromalı 60 gram 18 lira. Indomie bardak noodle dana etli 60 gram 18 lira. Bizim Vatan közlenmiş biber 680 gram 35 lira 50 kuruş. Tereyağı kase margarin 250 gram 28 lira. Heinz ketçap 342 gram 44 lira 50 kuruş. Knorr mangal harcı 37 gram 22 lira 90 kuruş. Amigo yer fıstıklı mısır çerezi 130 gram 16 lira.
Amigo peynir aromalı mısır çerezi 130 gram 16 lira. Amigo ketçap aromalı mısır çerezi 130 gram 16 lira. Amigo tuzsuz siyah çekirdek 1 kilogram 89 lira 95 kuruş. Amigo badem içi 150 gram 59 lira 90 kuruş. Amigo dalından çiğ badem 150 gram 59 lira 90 kuruş. Ülker rondo muzlu kremalı 8'li 488 gram 39 lira 90 kuruş. Ülker Saklıköy fındık kremalı bisküvi 32 lira 50 kuruş. Ülker Biskrem üçlü 300 gram 32 lira 50 kuruş. Eti Popkek vişneli 60 gram 6 lira 75 kuruş. Eti Popkek portakallı 60 gram 6 lira 75 kuruş. Greta kraker zeytin kek 220 gram 21 lira. Haribo Ocean Mix 130 gram 17 lira 50 kuruş. Ülker Altın Başak yulaflı beşli 230 gram 25 lira 50 kuruş. Saka su 5 litre 23 lira 50 kuruş. Capri-Sun, Mystic Dragon 200 ml 9 lira. Capri-Sun, Safari 200 ml 9 lira. Coca-Cola cam şişe 59 lira 50 kuruş. Coca-Cola Zero 1 litre 17 lira 50 kuruş. Sarıyer portakal 39 lira 50 kuruş. Fanta Exotic Pet 1 litre 25 lira. Powerade Ice Blast 500 ml 25 lira. For Life Smoothie yeşil 250 ml 19 lira 50 kuruş. For Life Smoothie kırmızı 250 ml 19 lira 50 kuruş. Mis çilekli milkshake 330 ml 19 lira 90 kuruş. Aroma limonata 330 ml 9 lira 90 kuruş. Kapi limonata 1 litre 23 lira. Buona karadut 3 litre 34 lira 50 kuruş. Fuisti egzotik ejder çarkıfelek 1 litre 25 lira 50 kuruş.
Fuisti Lime Mint Yeşil çay 1 litre 25 lira 50 kuruş. Fuisti çilek kavun 1 litre 25 lira 50 kuruş. Fuisti mango papatya 1 litre 25 lira 50 kuruş. Nescafe Express Cafe 250 ml 32 lira 50 kuruş. Nescafe Express Orijinal 250 ml 32 lira 50 kuruş. İndirimleri kaçırmamak için kanala abone olup videoları beğenmeyi unutmayın. İyi alışverişler.